Herkese merhaba. Bu videoyu çekmeyi aylardır bekliyorum. Çünkü herkesi izledim. Ee, hastane çantasına neler koyduk diye çok keyifli. Ancak insanların tek tek gösterip de gözümüzün önünde katlayarak valizini hazırlayıp koymaları beni izlerken biraz yorduğu için ben aynı şeyi size yapmak istemedim. Ee, sadece madde madde yazdım buraya. Neyden ne kadar aldım ve valize ne kadar koydum. Sadece bebeğin eşyalarını hazırladım. Benimkiler şu an eksik, daha tam hazırlayamadım. Bebekle ilgili hastane çantasını size hızlı bir şekilde listeyle geçeceğim. Çok araştırdım ee, ve çok araştırmalarım sonucunda koydum bebek eşyalarını. İsterseniz not edebilirsiniz sizler de. Birincisi bez, on beş adet bebek bezi koydum. Hastanede yedeği vardır diye düşünerekten. İkincisi ıslak mendil. Bir paket ıslak mendil koydum. Zaten epi topu kalacağımız bir gün olacağı için normal şartlarda yeterli olur diye. İkincisi bebek silme pamuğu. Bir paket bebek silme pamuğunu o şekilde yerleştirdim valize. Ee, dört, iki tane eldiven koydum. iki adet eldiveni var. Giysilerin, giysileriyle uyumlu. Ee, beş, iki ya da üç tane, üç tane olması lazım. Çorap koydum. üç çift çorap koydum. Ee, altı, iki tane, yani zaten kıyafetlerinin takım olan iki tane şapkasını koydum. Beresini, kafasını takacağı şapkadan, minik şapkadan koydum. yedi zıbın. E, her takımın içinde giyecek birer tane zaten zıbını var. İç zıbını var. E, dış zıbını var. İşte kıyafetleri zaten zıbın, önce zıbın giydirildiği için. Yani nereden baksanız üç ya da dört tane zıbın koyduğumu hatırlıyorum. E, sekiz kundak, iki tane kundak koydum ben ayrı ayrı. dokuz ağız mendili, beş tane ağız mendili koydum. on omuz bezi, iki tane omuz bezim vardı. Arkadaşım Selin hediye etmişti onu da, ben almadım. iki tane omuz bezi vardı. İkisini de koydum ne olur ne olmaz diye. on bir müslim bez. Ben iki tane büyük boy müslim bez koydum. Birisini belki emme, emerken emzirme bez, şey, örtüsü olarak kullanırım. Diğerini de belki hani çocukla ilgili çocuğu sarmaya ya da bir şeyine kullanırım diye düşünerek iki tane ne olur ne olmaz müslim bez dursun yanında, büyük boy yüz çarpı yüz olanlardan yanıma koydum. E, on iki bir tane pike, ince pike koydum yaz bebeği olacağı için. Bir tane de ince battaniye koydum. İki tane battaniyesi var yani. E, on üç alt temizleme bezi. Yani bu da tek seferlik kullanılanlardan iki tane e, alt temizleme bezi koydum. Pişik kremini koydum. E, emzik henüz koymadım. Emziklerini sterilize edeceğim. Ondan sonra koyacağım. Ne olur ne olmaz diye. E, alt ve üst giysi. İki, iki ayrı alt, iki ayrı üst giysi ayarladım. Pijama takımı gibi düşünün. Ondan sonra e, iki adet de hastane çıkışı koydum. Bir tanesini ertesi gün fotoğraf çekimi olursa, eğer bu olaylar biraz düzelirse e, fotoğraf çekimine izin verecekler İnşallah. O zaman hani çekim olursa diye böyle tatlı sade bir beyaz set almıştım ona. Hastane çıkışını hem öyle çıkar diye. E, hem o, bir tane de hemen doğar doğmaz giydirecekleri bir hastane çık- çıkış seti diye geçen, içinde iç zıbın dış zıbın her şeyin olduğu bir seti var. İki tane hastane çıkış seti koydum.
Ee, kirli torbası koydum. Biberonu sterilize edeceğim. Biberon koyacağım. Ee, emzikli biberonu kaldı şu an koyulmamış. Alttan, alttan çıçıtlı body. üç tane alttan çıçıtlı body koydum. Ee, uzun kollu koydum. iki tanesi uzun kollu. Ee, iki tane tulum koydum. Ve zaten bir de ana kucağa götüreceğiz. Ana kucağıyla çıkartacağız oradan. Liste bu kadar. Toplam yirmi iki tane madde saydım sizlere. Umarım faydası olur. Bunlar gereklilerdi. Eksiği olmasın fazlası olsun istedim. Umarım faydam olmuştur sizlere de.